Herkes merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, şu andan itibaren gördüğünüz gibi burada Paul Baker'ın şeyi var. Toyota Supra MK4'ü var. Kameram birazcık şey. Neyse arkadaşlar. Şu andan itibaren beni takip eden herkesin bu Supra'nın diğer yanına şey ismini yayınlayacağım ve Instagram'dan, Facebook'tan her yerden yayınlayacağım. Kaçırmayın diyorum. Yarın da Supra çizim videosu gelecek. Onu da kaçırmayı unutmayın. Yeni videomu da yayınladım. Onu da like atıp abone olmayı unutmayın. Şakasız. Herkesin adını yazacağım. Üşenmeden. Bay bay.